Kahramanmaraş merkezli depremler on bir ilde yıkıma yol açarken sadece evler değil otomobiller de zarar gördü. Depremin yıkıcı etkisiyle birlikte binlerce araç enkaz altında kalarak kullanılamaz hale geldi. Enkazlarda kalarak aracı kullanılmaz hale gelen araç sahipleri ne yapmalı? Daha önceki yıllarda meydana gelen doğa olaylarında hükümetin perte dönen araçların güncel fiyatından araç sahiplerine ödemesini yaptığını belirten Demirtepe Ömrünü Tamamlamış Araçlar Bertaraf Tesisi İşletmecisi Adem Demircan, asrın felaketinde hasar alan araçlarla ilgili henüz yetkililerden bir açıklama gelmediğini belirtti.
Bu e, felakette araçları e, enkaz altında kalmış vatandaşın tüm zarar ziyanını devlet karşılıksız şekilde ödemekle yükümlüdür, yani idare. Bu vatandaşın anayasal hakkıdır. Daha önce Türkiye'de birçok yerde e, afet bölgesi ilan edildi. Çeşitli doğal afetler yaşandı. Bu afetlerde zarar görmüş e, bu tarz araçlar e, devlet tarafından karşılıksız vatandaşa ödendi. Bu ödeme süreçleri de hızlı bir şekilde yapıldı. E, ancak bu asrın felaketi yaşadığımızdan e, sonra e, bizim ilimiz de afet bölgesi ve deprem merkezi maalesef. E, çok fazla e, araç var bu şekilde zarar e, gören, e, çok fazla mağdur olan vatandaş var. Bununla alakalı henüz devlet yetkililerimiz bir açıklama yapmadılar. Yani insanlar, yurttaşlar daha önce başlarına böyle bir felaket gelmediği için, böyle bir şey yaşamadığı için bu yaşayan insanlar ne yapacaklarını bilmiyorlar bu hususta. Bu konuda da hiçbir devlet yetkilisi hiçbir açıklama yapmadı. Bu tarz araçlar e, vatandaşa ödendi. Vatandaş bilmediği için bunları götürüp e, çeşitli hurdacılara ya da başka aracı kuruluşlara satıyorlar araçlarını. E, ben şahsen bizzat kendim il defterdarlığına falan gittim. Hani bu konuları araştırdım, sordum. E, birçok görüşme de yaptım bununla alakalı. Bana şöyle bir şey dendi. Bu aracı satın almış e, kişi ya da işte hurdacı veyahut da başka e, kişiler altı Şubat tarihinden sonra satın almış olmasına rağmen aracı e, fotoğraflamış, e, video çekmişler, fotoğraf çekmişler. Efendim işte benim aracım da enkaz altında kaldı diyerek bu şekilde devlete yapılan başvurular da var. Buna aracını satan vatandaş e, noter satışı yaptığı için e, elinde bir e, belge kalmıyor, e, satış evrakı kalıyor sadece. E, ona doğacak ayrı bir hak kaybı da var. Bu konularla alakalı maalesef hiçbir devlet yetkilisi, e, hiçbir idari yetkili bir açıklamada bulunmadı şimdiye kadar. Vatandaşa aydınlatmadılar.
Konuşmasının devamında Demircan, enkaz altında kalan araçların sahiplerinin ne yapması gerektiğini anlattı.
Doğru sistem şu: vatandaş aracını bertaraf ettirecek, bertaraf evraklarıyla e, tescil kaydını kapattırıp, hurdaya ayırıp yani o kay, kayıt kapatma evraklarıyla birlikte il defterdarlığına e, müracaatta bulunacak.
İl defterdarlığına müracaatta bulunup e, işte ödeme yapılacağı zamanı bekleyecek. Bu araçların diğer yerlerde e, kasko değerini ödediler. Yani güncel e, kasko değeri neyse onun parasını ödediler. altı Şubat'tan bu yana da e, enflasyon yükseldiği için bu araçlarda değer artması da söz konusu. E, yani güncel kasko değerini eğer öderlerse yine bir sene sonra bile ödeseler vatandaş bir sene sonra da yine arabasının kıymetini alacağı için bekler, sabreder. Ancak konuyla alakalı hiçbir resmi açıklama olmadı şimdiye kadar, duymadık. Burada devlet yetkililerimize, devletimize çağrıda bulunuyorum. Ee, mağdur olan vatandaşların mağduriyetlerini e, gidermek için ya da tez zamanda konunun aydınlığa kavuşması için e, bu durumun akıbetiyle alakalı e, vatandaşa bilgi verilmesi hususunda çağrıda bulunuyorum. E, en azından ne yapılacaksa da bir an önce e, hızlı adımlar atılmasını temenni ediyoruz.